Merhaba dostlar. Bugün yine sizlerle beraberiz. 1 milyon 500 binden başlayıp yaklaşık 5-6 milyona kadar olan yerleri sizlerle beraber inceleyeceğiz. İlk ilanımızla hemen başlayalım. İlk ilanımız İzmir Bergama'da olan bir yer. 1 milyon 500 bin lira, iki katlı demiş, bahçeli olan bir yer. Şöyle bir bakalım açıklamasını. İki katlı ev, müstakil ayrı evi var, elektrik abonelikleri var, bahçeli köy içi olan bir yer. Yeri inceleyelim. Şurada evet, yer şurası. Şu köşe yer. Bir daha geri gelelim. Şu şurası. Yer burası. Etrafında da yerleşim alanları köy içerisinde gördüğünüz gibi mevcut. Evet, iki kat yapılmış, üstüne sonradan çıkarmış anladığım kadarıyla. Yer şu şekilde, evet, kırmızıyla gösterilmiş olan alan şurası. Evet, ev burası. Şurası da dahil. Şu ince yerde buraya dahil, bahçeyle beraber anladığım kadarıyla bahçesiyle beraber dahil. Evet. Üst katın kabası var. Buradan içeriye giriş var. Sokak. Buradan ev içeriye doğru giriyorsunuz. Merdivenlerle bahçe kısmı. Burası. Şuradan yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Alt kat mevcut. Burası alt kat. Evet. Mutfağı, odaları. Evet. Alt kattaki yerler bunlar. Üst katta mevcut. Efendim, yer şurası, bahçe dahil. Şurada da küçük bir bahçe var. Evet. Yolu falan göstermiş tek tek. Burada ne var? Drone görüntüsü alınmış. Efendim, drone görüntüsüyle evin yeri burası gösterilmiş. Evet, kırmızıyla belirtilen yer çok enteresan. Ya şu damın bir kısmı bu tarafta kalıyor demek. Hepsini almamış. Evet. Evet. Durum bu dostlar. Ya burası Paşaköy buradaymış. Bakalım. Aldık geldik. Ya buradan Dikili'ye olan uzaklık zaten ne kadar diyor? 35-40 dakika arası Dikili'ye olan uzaklık. Bergama'ya olan uzaklık ise 16 dakika uzaklıkta Bergama'ya. Çok yakın. Evet.
Evet. 1 milyon 500 bin lira. Burası demiştik. 300 metrekareye yakın olan yer. 6+2'lik bir yer. Telefon numarası 532 120 69 09. İlan numarası da 122 505 93 01. Aydın Koçarlı 1 milyon 950 bin lira olan bir yer. Aydın Koçarlı'da 105 metrekare alanlı bir yer. Evet. Gala 3+1 evi müstakil tapulu bir yer demiş. Bakalım, yer burası köşe olan bir yer. Bahçe kısmı ufak bir bahçesi var. Küçük. Şuradan giriş kısmı var. Fayansla döşenmiş. Bakımlı ama. Bakımlı duruyor. Üst katı da bu şekilde güzel bir terası var. Oturma alanı var. Bu güzel. Evet. Burası giriş kısmı. Giriş kısmı burası. Evet, yatak odası kısmı. Odaları güzel. Gayet güzel yapılı. Yeri, tavanı yapılı yani mutfak kısmı. Burası da dış kısmı. Evet, Aydın Koçarlı'da bir yer. Evet. Yani Koçarlı'nın merkezinde zaten yer. Yani burada hastanesi, ilkokulu, ortaokulu, lisesi mevcuttur. Zaten merkezi konumda olan bir yer burası. Buradan denize olan mesafe 1 saat civarı, yani Kuşadası tarafına 1 saatte gidilebiliyor anladığım kadarıyla. 30 dakikada da Aydın merkeze gidiliyor. Aydın merkez 30 dakika uzaklıkta. Germecik o da yarım saat uzaklıkta bir yer Germecik'te değerli dostlar. Evet. Germecik bu şekilde. Evet. Şuradan dedik. 1 milyon 950 bin lira. Buranın telefon numarası 545 344 75 77 118 118 394 94 94 ilan numarası buranın. Çanakkale Gelibolu da bir yer. Burası 2 milyon 100 bin lira olan bir yer. 389 metrekare alanlı. Doğa harikası demiş. Denize 7 kilometre. Yerleşim içinde turistik alan, hayallerinizi ertelemeyin demiş. Yer burası. Evet. Şurası bahçe kısmı.
2 milyon 100 bin lira demiş. 389 metrekare. Yani çok da detaylı bir şey verilmemiş burada. Evet ama şunu görüyoruz. Denize yakın olan bir konumda burası. Denize yakın olan bir konumda. İstanbul'dan uzaklık 3 saat mesafede İstanbul'dan uzaklık. Buradan Güneyli plaj 20 dakika mesafede Güneyli plaja. 20 dakika mesafede şuradan geldik buraya. 17 dakika mesafede de buradan burası Yeniköy. 17 dakika mesafede. Evet. Yani denize yakın bir konumda. Yani burayı konumundan dolayı almışım zaten. 31.600 lira metrekare fiyatı. Buranın. Evet, yerde bu şekilde. Yani müstakil tapulu olduğu için almışım. 389 metrekare. Bir yer 2 milyon 100 bin lira. Denize yakın konumda olan bir yer. Telefon numarası 543 804 38 49. İlan numarası da 122 502 85 77 ilan numarası. Tekirdağ'da bir yer. Burası da 2 milyon 480 bin lira olan bir yer. Tekirdağ'da. 240 metrekare alanlı. Evin alanı da 55 metrekare. Evin alanı. İskanlı site için 300 metrekare arsa ev. Çorlu'ya 17 kilometre, sahile 15 kilometre uzaklıkta. Arsa içerisinde 1+1 ev var. 240 metrekare açık alan, 0 projede ruhsatlı, elektrik, su altyapısı her şey mevcut demiş. Burası evet. Şimdi şuradan eve baktığımız zaman zaten çimleri falan, peyzaj yapılanması falan yapılmış buranın. Ev burası. Evet. Arkada da evler var. Şuralarda da var. Evet, küçük küçük. Evet, şöyle baktığımız zaman buralarda da yapılı evler var. Evet. Evin iç kısmı bu şekilde. Evet. Odaları bu şekilde.
Evet, güzel, tek katlı, peyzajı yapılmış, masrafsız sıfır bir yer arkadaşlar dostlar. 2 milyon 480 bin lira denmiş, 240 metrekare. Tekirdağ Muratlı denen mevkide, denize yakın, gördüğünüz gibi hemen şurada. Bakacak olursak hemen çekelim şuradan şuraya aldık geldik buraya 14 dakika. Denize olan uzaklık 14 dakika mesafede. Tekirdağ olan uzaklık da 19 dakika mesafede. İstanbul'a da yaklaşık 1,5 saat falan mesafesi var buranın. Yani o da iyi. İstanbul'a da yakın yani. Evet. Buradan telefon numarası, irtibat numarası 544 959 0703. İlan numarası 122 213 77 58 ilan numarası değerli dostlar. İzmir Tire'de Paşa Mahallesi'nde olan bir yer. Burası 2 milyon 525 bin lira olan bir yer. 182 metrekare arsa içerisinde iki katlı toplamda 200 metrekare kullanım alanına sahip konut mevcut. Bina çatısı ve dış cephesi tadilat yapılmış olup herhangi bir masrafı bulunmamaktadır. 1100 metrekare 3 artı 1 100 metrekare üst kat kullanıma sahiptir demiş. Burada evet. O 1100 yanlış yazılmış herhalde de 200 metrekare alanlı bir yer. İzmir Tire'de 2 milyon 500 bin lira olan bir yer. Bahçe katı burası. Bir barbekü alanı var. Burası bahçe katı. Evin kapısı falan yeni. İç kısmı tadilattan yeni geçmiş anladığım kadarıyla. Evet. Üst kat, alt kat, iki katlı bir yer. Evet, çatı kısmı. Evet. Yani iki katlı bir yer. Gördüğünüz gibi büyük bir yer. Hızlı hızlı geçiyorum. Çok resim var çünkü. Değerli dostlar. Şimdi buradan İzmir Tire'nin merkezinde zaten olan bir yer. Tire'nin merkezi olduğu için ilkokul, hastane, lise, ortaokul falan sıkıntısı yok buranın. Her türlü ihtiyacınızı giderebilirsiniz bu yerde. 100 metrekare demiş. Yani alt kat 3 artı 1 100 metrekare, üst kat da sahip. Yani evet.
Telefon numarası irtibat 543 596 22 51. İlan numarası 112 877 28 03 ilan numarası. Evet, Tekirdağ Şarköy'de bir yer. Burası açık alanı 160 metrekare, evin alanı 160 metrekare. Bundan dolayı aldım. Eşyalı site içerisinde dubleks yer demiş. Yani detaylar için arayın demiş. Bakın yer burası. Gayet de büyük bir bahçe alanı mevcut yani. Bahçe alanı var. Buranın Şarköy'de. Evin çatı kısmı burası. Evin diğer odaları. Evet, odalar bu şekilde. Evet. Burası bahçe kısmı evin. Evet. Satılık yer demiş. Tekirdağ Şarköy'de arkadaşlar, hemen konumu zaten denizin kenarında görüyorsunuz. Yani şurada. Tekirdağ'a bağlıymış burası. Evet. Böyle çok şey oldu. Baktığımız zaman şuradan Şarköy burası zaten. Merkez burası Şarköy. Yerde şurada. Yerde şurada. Evet. Denizin kenarında olan bir yer. İstanbul'a yaklaşık 3 saat mesafede olan bir yer. Şarköy'e de uzaklık zaten 20 dakika falan uzaklıktaymış Şarköy'e. Burası. 3 milyon 250 bin lira. Burası 160 metrekare olan ve açık alanda 160 metrekare olan bir yer. Telefon numarası 553 393 39 89. İlan numarası 119 022 27 34 ilan numarası. Çanakkale Ezine'de bir yer burası. 3 milyon 500 bin lira olan bir yer. Açık alanı 177 metrekare, evi 90 metrekare olan bir yer demiş. 3+1 olan bir yer. Şu şekilde devam edelim. Evet, ev bu şekilde yapılı. Ya toplamda herhalde tahminim, çünkü bahçe alanı az yani. Bir bakalım. Evin içerisi yeni zaten. Odaları falan yeni, güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Lavabosu, banyosu. Burası.
Bahçesi arkasında var mı onu bilemedim. Şurada küçük bir bahçe alanı var da. Arkasında var mı? Arkada da az bir mi yoksa bir bahçeyi çekseydik iyi olurdu. Arkada bahçe alanı sanki var gibi yani. Onu bir sorarsınız. Çanakkale Ezine'de 3 milyon 500 bin lira olan bir yer. 90 metrekare alanlı olan bir yer. 3+1 yani kat ittifaklı olan bir yer. Yerde burası. Konumuna bir bakalım. Konuma baktığımız zaman İstanbul 4 saat. Geldik böyle. Geldik buradan 25 dakika uzaklıkta. Dalyan şurası 4 dakika uzaklıkta. Dalyan'a yani denize çok yakın bir yer. O yüzden burası fiyatı biraz yüksek sanki. Ama denize yakın olmalı. Geyikli plajı, Dalyan denize yakın, güzel konumda olan bir yer yani. Evet. 51 bin lira emlak endeksi var. Bayağı bir Aralık ayı itibariyle yüksek emlak endeksi buranın. Evet. Evet. Telefon numarası 532 676 69 43. İlan numarası da 122 506 89 99 ilan numarası. Bu bizim son ilanımızdı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.